Hanımlar beyler merhabayın. Sıfırın Komşuları serisini geçen sefer Lightning Roulette'de yaptığım için güzel bir linç yedim sizlerden ve normal rulette yapacağım. Ben bunun 10'da 7 çalıştığını düşünüyorum ve bu iddiamdayım hala ve sıfırın komşularını burada bir kez de Lightning Roulette olmayan şekilde yapacağız.
And winning number 24 High and even number number below 2. And my compliments to everyone.
Birime 35 tutuyorum. 0, 3, 15, 26 ve 32.
So thank you for playing and
Sıfırın sol ve sağındaki ikişer numarayı alıyoruz. Ve şu an birinci ayaktayız. Birinci ayak, birinci tur diyelim ya da birinci tur birinci ayak diyelim.
Number bets
Ve 5 tane pul harcadık. Gelirse 36 tane pulumuz olacak. Bakalım ilk turdan gelmedi.
Winning number is 12 red. Once again, love even number below 6.
Okey. Şimdi birinci ayak ikinci turdayız.
Third column.
Toplam 10 adet pul harcamış oluyoruz.
Congratulations to everyone in red. Place your bets, please. Right
Bu arada kız çok güzelmiş arkadaşlar. Ve abone olmayanlar lütfen abone olsun. Lightning Roulette'de denediğim için gelen eleştirileri gayet mantıklı buluyorum. Bununla ilgili bir sıkıntım yok. Normal rulette de çalıştığını göstermek için böyle bir en azından 4 ayak ilerlemek istiyorum. 4 ayakta ne kadar kazanırız, ne kazanırız onu da videonun sonunda göreceğiz.
So winning number 21, odd number, odd number, number below 2, 4, section.
Birinci ayak ikinci turda da kazanamadık. Şimdi birinci ayak üçüncü turdayız arkadaşlar.
So my congratulations to everyone who bet it right and
Birinci ayak üçüncü tur. Bu da şu oluyor. 15 tane elimizde
everyone bets are open one.
pul var harcadığımız. Gelirse 36 pul kazanmış olacağız. Yani 21 pul. Ki burada pul değerimiz 35 TL. Kasamız 5000 idi.
That's
Bir karımız oluyor işte. Bakalım. Gelsin de. Nasıl gelirse gelsin. Birinci ayak üçüncü tur çevrimindeyiz ve yine gelmiyor.
winning number 21. High and even number below.
Birinci ayak dördüncü turu deniyoruz şimdi arkadaşlar.
Congratulations to all.
Ve haliyle burada 20 pul harcamış oluyoruz.
Place your bets.
Gelirse 16 pul kardayız anlamına gelir bu. Çünkü kazandığımızda 36 pul kazanıyoruz.
Kasamızı iyi ayarlamak lazım çünkü bir şeyler istemediğimiz gibi gidebilir.
Bets closed. Good luck.
Hikaye tatsız ilerleyebilir. Bu her zaman olası. Ama sıfıra yakınsıyor kasa her zaman çünkü sıfır rulet için pek çok bahisi yatıran bir yer ve oraya yakınsaması bana her zaman daha mantıklı geliyor ruletteki
And so winning number is 4 black. Another even number, this number belongs to section, so my
sonucun. Şimdi 25 harcamış olduk. Gelirse 11 birim. Yani ne oluyor?
place
35 çarpı 11 385, yani 5385 oluruz gelirse. 25 birim harcamış durumdayız şu an. Birinci ayak 5. turdayız ve henüz sıfırın komşuları gelmedi arkadaşlar.
closed. Good luck.
Sıfırın komşularını bekliyoruz. Bakalım gelecek mi?
Winning number is 13 red.
Geldi. Güzel.
It's number.
Aynen 5385 oldu.
High and even number belongs to third dozen, so compliments to everyone.
<clears throat> Bir sonraki tura başladım. İkinci ayak.
High number is 4 1.
Birinci tur.
Please place
Kaç ayak gideceğimi bilmiyorum. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. İzlemiyorsunuz çünkü günün sonunda ve insanların da çok vaktini çalmak istemiyorum.
final second
Kaç ayak yapacağımı şu an için bilmiyorum. Ama videonun sonunda zaten bunu öğrenmiş olacaksınız.
Bets closed. Good luck.
Yani ilk ayaktan 385 lira kazandık. Ya da 11 pul kazandık. Yani bu 7 TL de olabilirdi pul değeri. 77 TL kazanmış olurduk o zaman da. Bakalım.
And so winning number is 13 red, which is high and even number belongs to the clear section.
Okey, ikinci ayak birinci turda gelmedi. Bununla ilgili de en ufak bir sıkıntımız yok.
My compliments to all the winners.
Tekrarlayalım. İkinci ayak, ikinci turdayız. 10 pul harcamış durumdayız bu ayakta.
Another one right.
Gelirse de 26 pul karımız var.
Final second, let's make news.
Birileri 3600 lira falan kazandı.
Game is made, thank you.
Değişik nickler de oluyor bu solda akarken.
Good luck.
Komik. Evet, bakalım ikinci ayak. İkinci turumuz ne olacak? İkinci ayak ikinci turumuzda da kazanamadık.
So number in 29 high number, even number belongs to place in the clear section.
İkinci ayak üçüncü turumuzda oluyoruz bu el.
It's also one of the gold numbers, so my compliments to
Evet, ikinci ayak üçüncü turdayız. Bakalım ne olacak.
So please place your new bets for the next round. Bets are open once again. Final second.
İkinci ayak üçüncü tur 15 pul harcamış oluyoruz bu ayak için.
Game is made.
Ve gelirse de 21 pul karımız var.
Bets are closed. Good luck.
Umarım gelir. Ne kadar fazla ayak sığdırabilirsem videoya benim için o kadar iyi.
And that was last spin with me.
Ama maalesef bir geldi.
Number this round is 1 red, which is why that number belongs to the Arkham section. My congratulations to all the winners. Enjoy and dinner.
İkinci ayak dördüncü turdayız.
Thank you. Good luck.
Ve daha güzel memeli bir kadın geliyor. Ama küçük.
Hello, welcome open. I will listen. We'll pick it up on call on the
Diğer kız daha güzeldi bundan. Sanırım sütyen giymemiş. Bu iyi bir şey.
Cards are closed. Good luck to everybody.
Nipple'a doyalım arkadaşlar. <clears throat> Yine gelmedi.
Both cards Spirit.
İkinci ayak 5. tura geçelim.
And also 12 open tears. My congratulations to all the winners.
İkinci ayak 5. turda 11 birim kar yapıyoruz sadece.
Final seconds.
En son 32 gelmişti bizim komşulardan. Son 4 eldir gelmedi.
Spin is made and all bets are closed. Good luck to everybody.
Bakalım ne olacaksa olsun. Sıfırı hiç göremedik, sıfır reisi. Yine olmadı. 6. turdayız. 6 pul kar yapıyoruz.
And for local congratulations to all the winners.
Burada gelirse eğer.
Well done. And also now red numbers is 5
Gelmezse de gelecek el herhalde tüm serinin, yani tüm ayağın en karsız eli, sadece bir pul karla geçebiliyoruz gelecek eli.
More seconds.
Burayı duble yapmıyorum. Bir sonraki el duble yapıyorum. Çünkü kasa bitebilen bir şey olduğu için ofans yapmaya, hücum yapmaya lüzum yok arkadaşlar.
Cards are closed. Good luck to
Evet, şimdi bu el sadece bir birim kar yapmak adına para koyacağız.
low number from second row and once again.
Bakalım. O bir birimi alıp kaçalım.
Congratulations to all.
Ya kaçmasak daha iyi açıkçası.
Spin is set. Your welcome please your new buttons. Yes, welcome, welcome.
Biri 279 bin kazandı bu el.
And final second.
İnanılmaz bir para.
Spin is made. And we're back. Good luck to everybody.
Bakalım. Evet, şimdi duble zamanı. 35 birim harcamıştık.
Items
Şimdi 5 koymayacağız, 10 pul koyacağız. Onu da şöyle tekrarla 2 kat diyerek yapabiliyoruz. 45 birim pul koymuş olduk. Gelirse de bu sefer 72 alıyoruz. 45 birime 72 birim almak adına bu turdayız. Hala ikinci ayaktayız. Bakalım ne olacak.
Spin is made, no bets are closed. Wish you best of luck.
Gelsin be bu el. Olmadı.
And
Şimdi 55 birim koymuş olacağız bu el itibariyle. Ve 55 birim bizi 72 birimle ödüllendirsin istiyoruz.
Number closed second card. My congratulations to all the winners.
17 tane
And our
pul karımız olur bu senaryoda da. Bakalım gelecek mi?
Bonus seconds. Spin is made on bets are closed. Wish you best of luck.
Geleceğini hissediyorum ama dur bakalım. Maalesef gelmedi, büyük bir göt oluş.
And both plenty of luck.
<coughs> Şimdi sadece 7 birim
Super high from first row
kar yapmak adına buraya para koyuyoruz.
Congratulations, all lucky numbers is 4 lucky
Ondan sonra 3'er pul yani 15 pul koyacağız.
4 seconds.
65 birim harcamış durumdayız. Ve 72 birim almak istiyoruz. 7 birim kar adına şu an bu turdayız.
Number closed, good luck to
Ve gerilimim de arttı arkadaşlar. Yani sakin kalamıyorum şu an. Olmadı.
Spin the number.
Artık gelmesi lazım.
Number no
Öf.
Congratulations to all winners. And lucky number
80 birim koymuş oldum şu an için total.
0.
Ve gelirse alacağım
0 seconds.
108 birim. 80'e 108 almak adına şu an bu çevrimdeyiz.
Spin is made. Number closed, good luck
Yani 28 birim kar yapmak için. Bakalım ne olacak. Göreceğiz. Ha, 0 reis geldi nihayet.
And lucky number 0.
İşte 6335'e geldik.
Number
Üçüncü ayağa geçiyoruz şimdi.
Congratulations, your lucky number 6 is 0. Another game 10
Tak tak tak. Okey. Üçüncü ayağa başlayalım. Yani dediğim gibi videoyu çok uzun tutmak istemiyorum ama bu bayağı zorlayan bir tur oldu. Bakalım.
Spin is made. Bets are closed, good luck to Everybody.
4 ayak yapmayı planlıyorum şu an için. Ya burada tamamen videonun uzaması ve kısalmasıyla alakalı tüm şeyim. Aa, 3.
Ball left from
ayak hemen direkt geldi. Çok iyi. Birinci ayaktan geldim, müthiş seviniyorum.
Your
Dördüncü ayağa geçtim.
No worse than zeros.
Bakalım dördüncü ayaktayız şimdi. İkinci ayak bizi bitirdi arkadaşlar. İkinci ayak mahvetti bizi. İkinci ayak bizi öldürdü.
Spin is right. Bets are closed, good luck to everybody.
Şu an dördüncü ayak birinci turdayız. Dördüncü ayak birinci tur yemedi.
Ball left from number low from second column and zero station.
Dördüncü ayak ikinci turdayız.
For the congratulations and
10 birim harcadık bu ayakta.
you could
Gelirse eğer 36 birim alacağız. Bakalım. Umarım gelir.
Spin is right. Bets are closed and good luck to everybody.
Dördüncü ayak ikinci turun çevrimini şu an görüyoruz. Ve gelmiyor.
And ball left.
Dördüncü ayak üçüncü turdayız.
Number low from third column.
Yine 5 pul koyduk. Total 15 harcamış oluyoruz.
Is right.
Gelirse 36 birim alacağız arkadaşlar.
Okay.
Yani 15, 36, 21 tane 35 lira.
Seconds.
Bakalım.
Spin is right and bets are closed. Good luck to everybody.
Hadi gel, bekletme be. Gel insafsız, gel hayırsız, çağırmazdım acil olmazsa.
And there is number 13, the lucky.
Gelmedi. Evet arkadaşlar, burada alamadık.
Number low from first column and also from first station.
Şimdi dördüncü turdayız. Dördüncü ayak dördüncü turdayız.
And now
Gelirse 16 birim bize kar bırakıyor.
and 1.
Yani 16 çarpı 35. Bizim pul değerimiz 35 TL çünkü. Göreceğiz. Sıfırın komşularında 4 ayak yapıp bitirme
Bets are closed. Good luck to everybody.
amacındayım. Şu an için. Yani bunu 10.000 TL'ye kadar taşımak istemiyorum. Çünkü çok uzun oluyor video.
Winning number 30 red.
Okey. 5.
Number 100
tur. 4. ayak 5. turdayız. 25 birim basmış olduk.
Congratulations, your
Ve bu 25 birimin sonunda da 36 birim almak istiyoruz. 11 birim kar için, yani 385 lira kar için şu an bu çevrimdeyiz. Hadi bakalım o güzel ellerinle, o sütyansız memelerinle bizi o 11 birim kâra sürükle hanımefendi.
Bets are closed and she bets
Göreyim seni. Evet, güzel.
Balance 0.
Yani 7835 TL.
Close.
Bir ayak daha devam edebilirim isterseniz. Yani bilmiyorum.
And winning time, your moment place your
Edeyim hadi. Bir ayak daha devam edeyim. Sonuçta
Final zero.
uzun da olsa video son ayağım bu. Bu ayaktan sonra nereye gelirsem geleyim bitireceğim arkadaşlar.
Spin is bets are closed and
Bakalım. 5. ayak 1. tur. Olmadı.
And winning number 17 black. Number logo.
5. ayak 2. turdayız.
Congratulations to all winners.
Bakalım ne olacak.
It was winning time and will be your lucky numbers for
Bu ayak son ayağımız. Burada bitiriyoruz. Yani nerede gelirse tabii sıfırın komşuları.
Spin is made and now bets are closed. Good luck.
Kasanıza göre ayarlamak çok önemli. Pul değerinizi, onu söyleyeyim tekrardan. Hadi bakayım şu ikinci ayakta bizi bir mutlu etsen ne kadar tatlı olacak biliyor musun? Olmadı. 11 geldi.
And winning number 11 black. Number logo second column and dear
5. ayak 3. turdayız.
And for all of you not in winning time, your logo the place for your new
Bakalım ne olacak. Hadi bakalım bir sigara yakalım.
Spin is made. Bets are closed and after everybody.
Şöyle bir gel be sıfırın komşuları. Dolaştı oralarda ama olmadı.
And balance of red.
Sağlık olsun. Ne yapıyoruz?
Number hard second and congratulations to all the
Tekrarlıyoruz. Ne için? 16 birim kar için. Yani 16 çarpı 35 için.
your welcome place your
Hadi be. Ya önünde sonunda geleceksin biliyorum da ben bu noktada biraz videoyu kısa tutmanın derdindeyim. Ah,
And the last
yakınsama güzel. 3 geldi.
Golden
Kıyısından aldık. Arkadaşlar 8395 TL 5 ayakta geldiğimiz nokta. Bunu sürdürmeyeceğim. Sadece geçen haftaki eleştirilerden dolayı bunu yaptım. Aboneliği tekrardan öneriyorum sizlere. Sıfırın komşuları da yani 10 denemenizin 7'sinde sizi mutlu edecektir. Ve bu zaten kârda bırakıyor sizi. Yani ben 5000'i burada sıfırlamış olsaydım büyük ihtimalle bir sonraki 5000'le zaten bunu ikiye katlamış olurdum. Şu an 10.000'e gelmek için uğraşmayacağım. Ki uğraşsaydım şu an gördüğünüz gibi 6. turun 1. ayağında geliyordu. Bu beni biraz üzdü. <laughs> Durum bundan ibaret. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.